Rahat olabileceğiniz ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir ortamda bulunun. Dilerseniz oturabilir ya da uzanabilirsiniz. Şu anda bu meditasyonda gerçekleşecek olan tüm şifayı sevgiyle kabul ediyorum, evet diyorum diyerek niyet alabilirsiniz. Yavaşça gözlerimizi kapatıyoruz. Burundan derin bir nefes alıp ağızdan yavaşça bu nefesi veriyoruz. Bunu üç defa tekrar edelim. Şimdi bütün enerjinizi kalbinizde odaklayın. Ve bu enerjiyi ayaklarınızın altından toprağa gönderin. Bu esnada derin nefes alıp vermeye devam edebilirsiniz. Şimdi ayak tabanlarınızdan temiz enerjinin girdiğini, tüm bedeninizi doldurduğunu ve başınızın üstüne kadar çıktığını görün. Bu esnada tüm çakralarınızı açıp aktif ettiğini ve düzenlediğini de hissedin. Başınızın üzerinde bir ışık topunun varlığını görün. Bu ışık topuna dilerseniz bir renk verebilir ya da hangi renk olduğuna bakabilirsiniz. Bu ışık topunun içine girin ve yükselmeye başlayın. Bu ışık topunun içinde güvendesiniz. Bilinç bedeninizle yükseliyorsunuz. Bulunduğunuz binayı geçin. Yükselmeye devam edin. Dünyanın ışıklarını görün. Beyaz parlak ışıkların arasından yükselin. Tüm evrenin o beyaz parlak ışıklarının arasından yükseldiğinizi, geçtiğinizi görün.
Yükselmeye devam edin. Şimdi ileride altın renkli ışıkların olduğu bir katman görüyorsunuz. Bu altın renkli ışıkların olduğu katmandan nazikçe geçin. Yükselmeye devam edin. Tekrar beyaz ışıkların arasında yükseliyorsunuz. İleride jölemsi kıvamda rengarenk gökkuşağı renklerinin olduğu bir katman göreceksiniz. Bu katmandan yavaşça geçerken renklerin birbiriyle uyumunu, renklerin birbiriyle karıştığını ve renk değiştirdiğini görün. Yükselmeye devam edin. Tekrar beyaz ışıkların olduğu evrende yükseliyorsunuz. İleride beyaz bir pencere göreceksiniz. Bu pencereden yansıyan incimsi beyaz parlak ışığı fark edin. Ve bu ışığa doğru ilerlemeye devam edin. Şimdi o pencereden geçerek incimsi beyaz parlak ışığın içinde ilerliyorsun. Yaradan'ın koşulsuz sevgi enerjisiyle bir ve bütün olduğunu hisset. Yaradan'ın seni her halinle sevdiğini, kabul ettiğini ve onayladığını hisset. İçinde bulunduğun ışık topunun bu incimsi beyaz ve parlak ışığın içinde yavaş yavaş kaybolduğunu, bu ışıkla bir ve bütün olduğunu gör ve bunu hisset. Negatif inançlarınızı hatırlayın. Bu inançlarınızdan birini seçin ve bu inancı, bu hissi, bu duyguyu karşınıza alın. Bununla aranızda bir bağ var. Bir ışık bağı, eterik bir bağ. Bir enerji formu olarak bu inanç sizin karşınızda duruyor. Bu inancınızdan dolayı yaşadığınız tüm olumsuz durumları ve hislerin hepsini düşünün, hatırlayın ve bütün bunların size ne öğrettiğine bakın.
Şimdi bunları hatırlamanız için sessizleşiyorum. O enerji formuna bana öğrettiğin her şey için, bendeki olumsuz yönümü fark etmemde bana aynalık yaptığın için sana teşekkür ederim. Ama artık bitti. Artık taşıdığım bu yükü bırakmayı seçiyorum. Ben öğretimi tamamladım ve artık senin görevin bitti. Şu andan itibaren seni kendimden, kendimi senden özgür bırakıyorum. Atalarımdan bana miras gelen bu inancı sevgiyle ve Yaradan'ın ışığında şifalandırılmış haliyle atalarıma onları saygıyla anarak geri iade ediyorum. Şimdi kalbinizden sevgi enerjisini bu enerji formuna doğru gönderin. Oradaki enerji formunun sizin bir parçanız olduğunu hatırlayın. Bunu hissedin. Aradaki bu negatif eterik bağı ışın kılıcınızla keserek artık bu bağın toz zerresi haline geldiğini ve Yaradan'ın ışığına, şifaya gittiğini görün ve hissedin.
Şimdi buradayım, andayım, hayattayım. Artık her şeyi açıkça görüyorum. Kendimi iyi hissediyorum. Şu anda bedenim de iyi hissediyor. Artık özgürüm. İyi bir hayatı hak ediyorum. Gerçek aşkın tanımını biliyorum. Gerçek aşkı yaşamayı hak ediyorum. Kendimi affediyorum. Kendimi seviyorum. Kendimi her halimle seviyor ve onaylıyorum. Seçimlerimden sorumlu olmamın gerçek tanımını biliyorum. Sevilmenin gerçek hissini biliyorum. Tamamıyla sevilmenin ve kabul edilmenin nasıl hissedildiğini anlıyorum. Kime güveneceğimi bilmenin gerçek hissini ve tanımını biliyorum. Hayatı bütünsel görmeyi biliyorum. Günlük hayatımı bir bütün olarak nasıl yaşayacağımı biliyorum. İllüzyon tanımının gerçek tanımını anlıyorum. Hayatın illüzyonlarını görmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Bir illüzyonla karşılaştığımda bunu nasıl göreceğimi ve anlayacağımı biliyorum. Artık acılarım bitti. Yapabilirim. Güçlüyüm. Her şey yolunda. İyiyim. Bedenim de güçlü. Mutlu olmayı biliyorum. Ben özelim. Kendimin ve hayatın kıymetini bilmeyi öğreniyorum. Neyin kıymetli olduğunu artık biliyorum. Her yönden gelişebilirim. Sınırsız kişisel potansiyelim var. Kişisel farkındalığım an be an yeni bir boyuta ulaşıyor. Ruhumun sınırı yok. Kalbimde sadece iyilik var. Başkaları tarafından saygı duyuluyorum.
İlahi partner ruh eşi ilişkisinin gerçek tanımını biliyorum. Özel olmak için acı deneyimlerden geçme zorunluluğumdan artık özgürüm. Gerçek bir ilişki yaşamayı hak ediyorum. Aşkıma sahip çıkmak ve aşkımı gösterebilmek için zorlu deneyimlerden geçme zorunluluğumdan da artık özgürüm. Bir partnere sahip olmak benim hakkım ve bu benim için güvenli. Evlilik benim için güvenli. Zamanım benim için değerli. Suçluluk duymadan da artık bir ilişkin içinde var olabilmeyi biliyorum. İlişki yaşama, bir partnere sahip olma, evlenme ile ilgili yaşadığım tüm korkularımdan artık özgürüm ve mutluyum. Yaradan'ın sadakat tanımını, Yaradan tanımı ve perspektifiyle biliyorum. Sadık olmanın gerçek hissini anlıyorum. Sadık bir partnere sahip olmayı hak ediyorum. Sadakat dolu bir ilişkiyi hak ediyorum. Artık olumsuzluğa karşı geçirmez olmayı biliyorum. Kendime dürüst olmayı biliyorum ve ben buna layığım. Partnerimin bana karşı dürüst olmasını hak ediyorum. İnsanların bana karşı dürüst olmasını hak ediyorum. Özel olmanın gerçek hissini anlıyorum. Özel olmak benim için mümkün ve güvenli. Dengede olmanın gerçek tanımını anlıyorum. Günlük hayatımı dengede nasıl yaşayacağımı artık biliyorum. Bu hislerin, inançların tüm seviye ve boyutlarda size yüklendiğini ve bunların her bir hücrenizde şu an aktifleştiğini hissedin.
Şimdi burundan yine derin bir nefes alın. Ağızdan yavaşça nefesinizi verin. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.